Zehra Hanım'ı bağlıyorum efendim.
Ah, teşekkür ederim.
Ender Hanımcığım merhaba.
Merhabalar Zehra Hanım.
Buyurun efendim.
Ee, Yaman Koper adına bir hesap açmak istiyorum. Mümkün müdür?
Hemen açalım. Kendisi de gelip bir imza atabilir değil mi?
Aa, tabii tabii gelir. Ama şimdilik siz bizim hesaptan bir bin lira aktarabilir misiniz?
Bir saniye. Yaman Koper adına açıkta da bir para görünüyor. Onu da aktaralım mı hesaba?
Aa evet, Selim de bir şeyler yatıracağım diyordu.
Evet, Selim Bey yatırmış. Beş gün olmuş yatıralı.
Aa, bana söylemedi. E tamam, onu da alın hesaba.
Fona da bağlayalım mı?
Fona mı? Ne, ne kadar yatırmış ki?
Tabii ki eminim sevgilim. Bir yere yüz bin lira yatırsam hatırlarım herhalde.
E, o zaman ne parası bu Selim? Nereden geldi?
Önce kimin yatırdığını araştıralım bakalım.
Her kimse senin adını kullanmış Selim. Bu bayağı ciddi bir olay.
Farkındayım hayatım ama bunu Yaman'a şimdi sormayacağım. Eğer bilgisi varsa kendisi söyler zaten. Yoksa da babasının izini bulduk demektir. Kapatıyorum, akşam konuşuruz.
Gidebiliriz abi.
Ne oldu, her şey yolunda mı?
Konuştuk işte.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli davetliler, bugün burada evlenmek istediğini beyan eden ve bunun için resmi başvuruda bulunan çiftimizin nikahını kıymak üzere toplanmış bulunmaktayız. Çiftimizin dairemizde evlenmek için yapmış olduğu müracaat incelenmiş olup, evlenmelerinde bir mani olmadığı görülmüştür. Şimdi bir kez de siz davetliler ve şahitler önünde sormak istiyorum.
Yaman nerede kaldı? Bugün işe de gitmemiş üstelik.
Siz Gamze on gün, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi hür iradenizle Sayın Barış Buluter'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Mahalleye gitmesi lazımmış. Bir arkadaşıyla görüşecekmiş, öyle söyledi.
Gelin ata binmiş ya nasip demiş. İyi düşün Gamzeciğim.
E, gayet iyi düşündüm. Evet.
Teşekkür ederim. Siz Sayın Barış Buluter, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi hür iradenizle Sayın Gamze Ongün'ü eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Hadi Victor ya, amma nazlandın. Eğleniyorum. Çok eğleniyorum. Baba? Niye kapıdan girmedin?
Kimseye görünmeden odaya çıkmak istiyorum. Çok yorgunum.
Annem seni öldürür. E, iyi katil lafın üstüne gelirmiş.
Selim, ne zaman geldin?
Şimdi.
İyi misin? Hadi çık yandan kimseye görünmeden.
Ne yani, sen babamın bu gece bile çalışmasına kızmadın mı?
Kızmadım, hayır. Hiç umut yok mu Selim?
Ne oldu? Kim hasta?
Babanın davasını yürüttü vurulan çocuk.
Ha. Ölecek mi?
Ender hadi neredesiniz? Aa Selim gelmiş.
Merhaba Sude.
Hoş geldin Selim'cim. Hadi yeni yıla giriyoruz, hadi gelin.
Geliyoruz, geliyoruz.
Mutlu yıllar.
Hep birlikte.
Bir ömür boyu.
Cidden önümüzdeki yıl baş başa olalım. Bu parti giderek zoraki hale gelmeye başladı.
Evet haklısın. Üstüne üstlük Asım Şekip Kaya'nın protesto ettiği bir parti.
Hakikaten Asım Şekip Kaya nerede? Senin partilerini hiç kaçırmazdı.
İsviçre'deymiş arkadaşlarıyla beraber.
Kıskandım.
Ender, ateş parçası kardeşin nerede?
Ee, geleceğini söylemişti ama...
Her an bir sürpriz yapabilir, bekliyoruz.
Aman aman.
Babam yok. Sedef yok. Yaman yok.
Kocan yanında. Oğlun mutlu.
Dudaktan alacağım var bir tane, yazdım kenara.
Sen de iyice arsız oldun ha.
Ona aşk sarhoşu diyelim. Hediyelerini beğendi mi?
Listemde olduğuna göre.
Ya ben de zaten işimi şansa bırakmadım, oradan seçtim.
Evet ya, şahaneler, bayıldım ben. Senin hediyen de birazdan.
Bana hediye mi aldın?
Evet.
Nasıl?
Hı? İyi seneler çocuklar.
İyi seneler.
İyi seneler.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Ee, ben bir Mira'ya bakayım. Mira.
Gelmedi.
Gece daha bitmedi.
Gelmeyecek.
Arayacak mısın?
Hello, I can feel you watching me when you gonna tell me your name. I know I can tell you want me, I'm feeling the same.
Açmıyor mu? Arazi.
It's electric, baby, every time we touch. We're connected, the chemistry is burning me up.
Hadi Yaman'ı da arayalım.
Ha, ya bırak, arama arama.
Yılbaşını kutlayalım.
Açmaz zaten, biliyorsun huyunu. Sabahtan beri ben bin kere aradım.
Ya ama böyle de olmadı ki. Biz burada böyle hep beraberken o orada öyle tek başına.
Aslında Mithat Bey buradayken olmadığı da iyi oldu.
Daha kapıdan girer girmez geçen geceki olaydan bahsetti, sustu.
Ya neyse ne ya. Biz bakmayalım, Eylül babasıyla konuşuyor.
Siz buluşacak mısınız arkadaşlarınızla?
Birazdan gideceğiz.
Neyse biz yavaş yavaş kaçalım artık.
Aa, daha hediyeleri açmadık. Bu ne acele? Hem ne güzel eğleniyoruz işte.
Barış'cığım bırak gençler istedikleri gibi eğlensinler. Hem Eylül bize zaten yeteri kadar katlandı bu gece. Bu gece bizim yanımızda olduğun için çok teşekkürler.
Ne olacak canım, ben de çok eğlendim ama şimdi onlara da söz verdik. Gitmek lazım. Mira nerelerde acaba? Evrene mesajım bu yıl babam bu kadından boşansın istiyorum. Lütfen boşansın.
Yine çok eğleniyoruz. Mert bunlar şahane. Niye bugüne kadar bize göstermedin oğlum?
Ee, bizim de bir özelimiz var.
Onu biliyoruz zaten.
Hayır yani tek tük şeyler görmüştük ama bu kadar çok olduğuna inanamıyorum. Baksana Selim.
Çok başarılı olmuş. Gerçekten bunların basılması lazım.
Ya tamam baba ya, ne yaptın? Ya benim sıkıcı günlüğüm, kim ne yapsın?
Oğlum çok yeteneklisin.
Ya tamam tamam hadi utandırmayın beni. Anne hadi. Anne hadi bak kuzguna yavrusu güzel görünürmüş ver.
E ama bak Eylül de beğenmiş ki bastırmış kız.
Kelebeğim o benim. Canım o benim ya.
Eyvah yine gitti.
Günaydın.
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 İyi seneler herkese.
Yaman, saçların ıslak çıkmışsın. Hemen kurut bak, üşüteceksin sonra.
Tamam, kuruturum.
İyi misin?
Evet.
O zaman kahvaltıdan önce hediyelerimizi verelim.
Allah! En sevdiğim kısım hediye faslı başlıyor.
E, siz dün gece vermediniz mi hediyeleri?
Olur mu canım, seni bekledik.
Aa, o zaman önce ben vereyim. Ya size hediye almak çok zor. Birer kitap aldım, inşallah beğenirsiniz. Buyurun.
Ne güzel düşünmüşsün. Sağ ol.
Buyur abi. Al kardeşim, bu da senin.
Oley.
Çok teşekkürler Yaman.
Sağ ol Yaman'cığım.
Sevda sözleri. Şiir kitabı, aşk şiiri.
Artık okursun Eylül'e bol bol.
Asıl senin ihtiyacın var biraz romantizme. Senin, senin.
O zaman ben de sizin hediyelerinizi getireyim.
Dün gece Mira buradaydı.
Öyleymiş. Mert söyledi. Ama bu konuya hiç girmesek daha memnun olurum abi.
Aa, ama onu konuşma, bunu konuşma. Sürekli sansür altındayız. Bak biz demokratik bir aileyiz, her şeyi konuşuruz.
Ayrıca birbirimizden bir şey saklamayız da.
Saklayan mı var?
Hayır, ayrıca dedim yani.
Arkanızı dönün, ben hediyelerinizi verene kadar dönmeyeceksiniz. Hadi.
Allah! İnşallah tahmin ettiğim şeydir.
Bir aydır onu sayıklıyorsun. Tabii ki onu aldık.
Ay! Ya ben sizi seviyorum. Yerim ben sizi, yerim, yerim, yerim.
Yaman.
Artık ödünç aldığın gitarı geri verebilirsin.
Dili tutuldu. Bu yıl da beğendim hediyelerinizi. İlişkimizi bir yıl daha yenileyebiliriz.
<laughs> Serseri.
Seni serseri.
Bir şey söylemedin.
Ya ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Arada bize de çalarsın ama.
Ayrıca hesaplarınıza da bir miktar para yatırıldı.
Efsanesiniz. Eşiotesi nokta net. Duble net hatta. O kadar yani.
Teşekkürler.
Hadi hadi kahvaltıya.
Oh.
Ayranla olacak gibi değil. İlaç al istersen.
Sıkıntı yok, iyiyim ben.
Akşam yediğin hurmalar. Tabii ne hurma yediysen.
Bak bugün bana hiç dokunma ne olur. Resmen çürüye çıktım nokta net.
<laughs> Üç nokta net hatta.
Kabristan'a gidecek misin bugün?
Kabristan ziyaretlerinizi yeni yılda mı yapıyorsunuz?
Ee,
Babam geçen yıl yılbaşı gecesi bir müvekkilini kaybetti de.
Ya.
Üstelik bizim yaşımızdaydı. Yaşımız benzemesin.
Abi başın sağ olsun ya.
Sağ ol.
Ha ne ara yaptın bunları Suzan?
Ben değil efendim, Mira Hanım yapmış, bize de göndermiş. Nigar getirdi.
Harika. Ellerine sağlık. Teşekkür ettiğimizi iletirsin.
Tamam, afiyet olsun.
Şahane görünüyor. Şurup da var mı Suze?
Var, getiriyorum.
Hadi yumulun beyler, soğumasın.
Senin miden kötü. Yaman'ın ilacı meğersem Mira'nın elinden çıkma pankekmiş, hiç söylemiyorsunuz ya.
Ne uğraşma dedi çocuk ama ya.
Abi. İstersen biz de gelelim seninle.
Babam yalnız gitmeyi tercih eder.
Yo, isterseniz gelebilirsiniz tabii.
Ya ben kabristana hayatımda gitmedim. Babaannemin cenazesinde de çok küçüktüm, götürmediler.
Ben gelirim abi.
Peki ben de.
İstemiyorsan gitmeyebilirsin.
Mecbur hissetme kendini.
Yok yok, hayır. Ee, Yaman gidiyorsa ben de giderim.
Tamam, ben üstüme bir şey alıp geliyorum abi.
Tamam.
Ben de. Ya ben sevmiyorum mezarlık.
Yaman'a banka işini soracak mısın?
Hmm, Mert'in yanında olmaz şimdi.
Baba! Ben gelemiyorum sizinle.
Neden, ne oldu?
Kelebeğim beni görmek istedi, ben de reddedemedim.
Ya sen de hemen sattın babana öyle mi?
Ya kusura bakma anne ama bir tarafta Eylül, öbür tarafta da mezarlık ziyareti vardı. Ben de doğal olarak Eylül seçtim.
Niye öyle olsun, hadi bakalım.
Ya kızmadınız değil mi? Hem siz gidin işte, hem birbirinizi daha yakından tanıma fırsatı bulursunuz.
Tamam tamam. Hadi biz gidelim.
Görüşürüz.
Güle güle.
İyi oldu bak. Ne zamandır baş başa kalmamıştık biz de.
Hadi bakalım çapkın, biz de üşümeden içeri girelim hadi.
Evet, ben gidip duş yapayım, kelebeğime güzel güzel kokayım.
Sabah kalkınca yapmadın mı?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, yapmadım.
O zaman hadi koş koş.
Ay, kelebeğim.
Yaman'ın sana söylemesine sevindim.
Abisine hayır diyemiyor. Bize karşı da mahcup olmak istemiyor. Ne olursa olsun hala bu ailedeki yerinden emin değil.
Ben biliyordum ya, kabak benim başıma patladı yine.
Ne oldu?
Ya sanki kızlarla birlik olup ona kazık atmışım gibi bana trip atıyor ya. Öf.
Herkes limoni.
Yaman etrafındaki herkesle güven problemi yaşıyor.
Yaşatıyordu üstelik.
Düne kadar ne mutluydu çocuk. Kendine güveni tamdı. Kız arkadaşı vardı.
Şimdi o da nereden geldiğini hatırlattı.
Evet, en çok da buna üzülüyorum. Sen yarın bankadaki güvenlik kameralarına bakmaya gidecek misin?
Sabahtan önce karar çıkartacağım. Kameralara bakmak için. Sonra da parayı kimin yatırdığını öğreneceğiz inşallah.